Pırıltılı Park'taki Mutsuz Fare. Bir kez olsun şehir şartlar şehir parkında Pırıltı adında minik bir fare yaşardı. Pırıltı diğer farelerle oynamayı çok isterdi ama onlar onu hep dışlardı. Onun tüyleri parlak maviydi, bu yüzden diğer fareler onunla alay ederdi. Küçük fare üzgündü, arkadaş edinmek için ne yapabileceğini düşünüyordu. Diğer fareler kendi eğlencelerine dalarken Pırıltı yalnız başına dolaşırdı. Parkın güzel çiçekleri ve uğultularla dolu ağaçları bile onu mutlu edemezdi. Günlerden bir gün Pırıltı, parkın öbür ucunda bir karga gördü. Karga Pırıltı'ya hiç ön yargı göstermeden yaklaştı ve merhaba dedi. Pırıltı şaşırmıştı çünkü hiçbir hayvan onunla bu kadar nazik olmamıştı. Dige, bu rengi tüm aynızlarını köyden gizlerek onunla sohbet etmeye başladı Yürsel. Kısa süre içinde ikisi de çok eğleniyor ve gülüşüyorlardı. Pırıltı anladı ki gerçek dostlar dış görünüşe değil, kalbe bakar. Karga ona herkesin farklı ve özel olduğunu ve bunun güzellik olduğunu öğretti. Pırıltı artık parkta yalnız gezmiyor, yeni dostuyla vakit geçiriyordu. Diğer fareler onları gördü ve Pırıltı'nın neşeli olduğunu fark ettiler. Artık onlar da Pırıltı'yla oynamak istediler ve özür dileyerek yanına geldiler. Fareler, Pırıltı'nın farklı olmasının aslında çok güzel bir şey olduğunu anladılar. Pırıltı bir tavana bu etti ve hepsi birlikte eğlence oyunları oynadılar. Pırıltı artık parkın en mutlu faresiydi ve birçok arkadaşı vardı. Onun hikayesi diğer hayvanlara hoşgörünün önemini öğretti.